Şimdi Mortis Games'teki şu iki ölü kutuyu açacağız. Beleş.
Bana hiçbir şey çıkmadı.
Ve bu da kanalın büyük ihtimal yüzüncü videosu olacak. Bir şey olmazsa.
Arkadaşlar ben açtım. Bana hiçbir şey çıkmadı.
Şuradan sümüğüne bastık. dokuz geldi.
Bana da geldi. Aynı şeyler.
O kostüm geliyor herhalde. Oo, Hank, Hank, Hank geldi. En, en zamana geldi. Bir de bugün bana Ruffs geldi. Generaldir kendisi.
Ya niye bana hiçbir şey gelmedi?
iki yüz kredi. Oo, bana daha iyi geldi. Size şansına küs.
Çocuğa karakter çıktı.
Şu kemiğini yırtık şey kısmına bastık. on iki Leon'a kostüm. Leon'a. Baskut Leon şimdi seçeceğim.
Ya ben çok şanssızım.
Hadi bir tane daha gelir mi? Gelmeyecek sanki.
Araba benim en sevdiğim savaşçı çıktı. Savaşçılardan biri çıktı.
Daha bir şey gelmedi. Sprey falan geldi.
Hank çıktı adama. Hank, Hank.
Bir, bir karakter bir, bir karakter bir kostümle kapattık.
Bir kostüm. Yo adama karakter geldi. En sevdiğim karakter hem de.
Bugün bir de o yalnız Hank biraz sıkıntı olabilir ama bazen. Bak birinci seviyeyi bile arttıramıyorum şu an.
<laughs>
Bak Mortis'imiz var. Ali'miz var. Bak Ruffs da bugün geldi.
Yes bence.
Sonra bir de Leon'a kostümü geldi. Ona da bakalım. Bak Beyaz Kurt Leon. Cadı Bayramı. O güzel.
Şu sonra efsane star hediyesi gelecek mi?
Oo, gizemli kostümmüş Beyaz Kurt Leon. Oo. Bak bir destansı karakter, bir efsanevi kostüm. Keşke Mecha Leon gelseydi, abart abartıyorum. Yani abartabilirim.
İnşallah şu efsane gelecek ya sonra star hediyesi. Ondan inşallah bana var bir karakter.
Gelirse. Eğer gelmesi istiyorsanız Mortis oynayın kardeşim. Yalnız çok güzel oldu destansı gelmesi. Bak bu destansı karakter deneyelim. Ay ne destansı karakter de değil ya. Gizemli bir neydi?
Kostüm.
Gizemli kostüm. Bakalım efektlerine. Gizemli olunca şöyle bir şey oluyor. Oo, efekte bak. Sonra vuruşa bak. Güzelmiş. Bak vuruş güzel sanki. Dur. Vuruş. Ya vuruş idare eder bence.
Ya sonra karakter çıktı. Bana hiçbir şey çıkmadı. R P katlayıcı ve altın ve oyuncu simgesi dışında hiçbir şey çıkmadı bana.
İki oyuncu simgesi geldi. Bana bir gizemli kostüm bir de şey geldi.
R P katlayıcı, altın, başka hiçbir şey gelmedi.
Dükkan ücretsiz ne var ya da? O bir teklif var, bir ücretsiz daha var.
Allah.
E. Burası, aa, rozet de gelmiş.
Ha ben
O rozet de gelmiş arkadaşlar. Hiçbir işinize yarayabilir. Yarayabilir. <laughs> Çok işinize de yarayabilir. Hiçbir işinize de yaramayabilir. Yalnız bize işimize yaradı. Bir gizemli kostümümüzü aldık beleşe. Bak Mortis oynayanlara sağ olsun. Çünkü ben çok Mortis oynamadım. Hatta hiç oynamamış bile olabilirim. Orası boş ver. Bir de dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan bir elmas çekiş, onu da katılın. Şöyle, ya bende yok kardeşim. Mortis Games'e brawlstars etkinlik yapıyor musunuz? brawlstars veriyormuş ya. Benlik bir şey yoksa. Ben istemeyin ha, beni zarar sürüyor. E şimdi Hank'le de bir maça gireceğiz. Bu video artık shorts olmaz. Normal bir olacak.
E, savaş topuna girdik ya. Neyse savaş topuna girdik, bir şey olmaz. Vay bunlar büyük ihtimal bottur. Ama Hank de biraz kayıp olabilir ya. Bak bunda bir tane taktik varmış. Dur şöyle yapıyorsun. Sonra hop böyle geliyorsun. Şöyle yap yapıyor musunuz? Oluyormuş yani. Ya anlamadım. Bak şöyle tutuyorsunuz. Oluyor mu? İnternet. Şöyle bir anda. Orada iyi oynayan biri varsa karşınızda bu Hank'le hiçbir şey yapamaz, yapabilirsiniz. Niye? Çünkü böyle sürekli atıyorlar böyle. Siz daha vuran, siz bana şişe kadar adamlar vuruyor. Ha, Angelo da aynısı yani. Siz daha yapacağınız da atacağınız da sonra bir daha bekleyeceğiniz de adamlar hallediyor yani. Bonnie B'de de ikide bir bekliyorsunuz. İşte böyle. Bir de beyaz. Neyse bu şey denemişiz. Bu da beyaz kurt Leon'u deneyeceğiz. Bir tek hesaplaşmada Leon'umuzu deneyeceğiz. Yani çok iyi oynuyor olmayabilirim yani, bakmayın. Bir de yani bu Leon'a karşı botlar gelmediği için. Belki sonra Ali Ali video falan gelir yani, bilmem. Kutu açılımı gelir belki. Orasını da bilmem. Beyaz Kurt Leon beleşe aldık la kostümü. Yalnız çok güzel kostüm ha. Bu arada bu sınırlı kostüm mü? Evet ölü kutu sanki sınırlı kostüm.
Arkadaşlar sen hediyesinden bir karakter seçiyor.
İyi işte hediyesi. Aldık. Beleşe yararlandık la adamdan. Adam sağ olsun. Yalnız bu arada ölü kutu cadı, yanlış bilmiyorsan, yanlış hatırlamıyorsam Cadılar Bayramı özel kostümüydü. Bize bir de o herhalde sınırlı sayıda olduğunu düşün. Bana sınırlı sayıda bir şey çıktı. Ama o sayıda sınırlı sayıda olmuyor da olabilir yani. Sizi kaldırmayayım şimdi. Yalnız çok benim için çok ne yapıyor la yapıyor. Dili. La ikisi bana saldırıyor bak. Ben ne yapayım tek başıma? İşte siz görmüşsünüz zaten benim alanımda demiştim. Altıncı olmuşuz bak ağlıyor. Yani artık bu kostümü kullanırız bak. Ölü kutudan siz neler çıkardınız yorumlar yazın. Bak yazın. Ya biliyorsunuz zaten yazı nasıl yazılıyor. Zaten. <laughs> Bak Ali'yi daha aldık. İkinci günden aldık. Ali beş yüz elli dokuz kupa ve onuncu seviye bir şey var. Bak burada ben Tuğkan abi. Şimdi siz timsah yemeği de alabilirsiniz kardeşim. Ben karışmıyorum. Bir bıçaklı ve eşya.
Abi açıklamayı ne yazıyordum? O videonun açıklamasına.
Evet böyle eğer bak çekiliş vardı size demiştim böyle hashtag Mortis Games M L G'si büyük ve bu brawlstars M L S'si büyük olacak.
Abi.
Hayır olmayacak öyle.
Abi kaç ne yazacağım?
Ya tamam tamam. Ya tamam. Kardeşim bir taş. Şimdi buradan bir şey yapmam gerekiyor.
Söyler misiniz?
Ee, Buradan ben hasar alacağım be kardeş. Ha, iyi olmuyor olabilir ama ben hasarı aldım. Yani eksi yüz on beş hasar veriyor. Ali'ye karşı bir şey olur. Şu an bir yıldız gücü alacak, alırız zaten. Daha lig biri aldık. O seviye yapmışız. Yani güzeldi kardeşim. Yani desta güzel bir kostüm artı destans karakter. Yani, ama güzel destans
Bana bir şey bile çıkmadı.
Ehe.
Bir şey.
Neyse onun da videosunu izleyin. Bak.
Düzgün hiçbir şey çıkmadı.
Ama çok iyi oynayamıyor olabilirim belki. Mesela ben başka destans çıksa daha mutlu olurum. Mesela Pearl çıksa daha mutlu olabilirdim. Ya da
Onu kanalıma ekleyeceğim. Hiçbir şey çıkmadı.
ya da şey çıksa mesela Grom mu? O zaman daha mutlu olurdum. Burada bir de üstüne iki yüz kredi de çıkardık. Spike açmama yüz dört kredi şey kalmış ona tamam. Bu arada eğer bu yorum, bu videoyu izleyenler yazsın. Buradan kimi alayım? Spike'ı, Crow'u ben birini alacağım. Sen diye boş ver. Yani.
Abi ne yazayım?
Dur be. Ultisi hasar veriyor. Ultisi hasar veriyor işte o kadar. Ay, ay pardon. Ultisi hasar bile vermiyor sürekli. O yüzden almayacağım. Crow da zehirliyor. Spike da böyle şey, parçalanan say bilmiyorum yani. Bak onun için Kaze'yi iptal ettim. Mesela Kaze biraz daha ileri gelmiş. Tabi burada zaten Destans ay Ender Süper Ender geri geldi. Neyse videoyu çok uzatmıyorum. Şu bir şeye bak, şu Mortis şeye bakacağız. Yani şu an gün, yani şu an benim için zaman için güncel bak. İkisini almışız. Bu da daha yeni gelmiş bu arada. Az önce yoktu. İki ölü kutu.
Bunu bir şey.
Sonra Legendary Star hediyesi, yani efsanevi. Sonra Mortis hiper şarjı. Mortis hiper şarjı benim işime yaramıyor. Eğer Mortis'iniz varsa bir altın, hiper şarjı varsa bir altın. Bu ağlayan Mortis, Mortis poposu öyle yazıyor. Tamam neyse.
<laughs>
İyi bakın, görüşürüz, hoşçakalın.